Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz umarım, keyfiniz yerindedir. Bugünkü videomuz aşırı gergin bir ortam olacak. Çünkü gençler bugün biliyorsunuz benim bir ablam var. Açıklamada hemen kanalımın linkini görürsünüz. Bugün onunla bir oyun oynayacağız. Nasıl bir oyun? İkimiz de atlayacağız haritalara. Birbirinden bağımsız bir şekilde bu haritada kill almaya çalışacağız ve en az kill alan kişi en çok kill alan kişinin hesabını fullleyecek. Ablam da ben burada girişimi yaparken şöyle bir hazırlanıp geldi.
Şu an sadece ellerimi görüyorsunuz. Birazdan beni de göreceksiniz. Arkadaşlar o kadar şanslıyım ki tam oyuna yeni bir nihai gelmişken.
Evet, ben de ona girecekti biliyor musun?
Evet.
Biliyorsunuz yeni bir nihai gelecek ve ben İzo'yu yenerek zaten sekiz K U C'yi garantilemiştim. Ama dedim ki ya çıkaramazsam ablama neden kitlemeyeyim, e, şey ablamın da çorbada tuzu olsun. Bu yüzden ablamı çağırdım arkadaşlar. Belki çıkaramadım. Belki ekstra U C eklemem gerekti.
Tabii canım.
Allah'tan botum.
Nereden bulacağım ben o kadar parayı?
Bir şey söyleyeyim mi? Bot olduğumu ilk kez bu kadar çok seviniyorum.
En az kill alan, en çok kill alanın hesabını fullleyecek dedim zaten.
En az kim mı?
Evet.
Tamam işte botum, hemen ölürüm ben.
Tamam o zaman sen bana sekiz K U C ekleyeceksin bu durumda. Daha başlamadan bitecek bu olay.
En fazla kill alan değil mi o?
Hayır. Niye en fazla, hem en fazla kilo alacağım hem de hesabını mı fullleyeceksin başkasını?
O kadar değil hocam.
Bu işte bir adaletsizlik var.
Bizde adaletsizlik görülmez. Neyse sizleri daha fazla bekletmeden o zaman şöyle bir ekranımıza geçelim. Niye ne? Ha şey, aa, bu ne? Malzeme sandığı mı bu?
Temiz şey yani.
Evet, malzeme sandığı.
Keşke bunu çekseydim.
Bir de şey, param yok. Bir de şey var, premium sandık var. Neyse dur kız, kaydı açtım ben.
Evet.
Ve ata ata işte gameplay ata ata böyle challenge'lar bula bula şey yapıyorum sanıyorsun.
Tabii canım.
U C lazım.
P T C.
Set geliyor. <laughs> U C lazım. Neyse arkadaşlar şöyle bir şimdi bir şey söyleyeceğim. Biz U C'lerimizi alacağımız zaman tabii ki her zaman mekan belli yani midasbuy nokta com. Sizler de hem güvenilir hem de anlık bir şekilde U C almak istiyorsanız eğer bu Midas'a nasıl ulaşabilirim derseniz hemen açıklama kısmında linki var. Şöyle bir hep beraber gidelim. Linke tıklayıp buraya geldikten sonra gördüğünüz gibi pubg Mobile resmi diyor zaten. Çünkü aslında pubg Mobile'in resmi U C sitesi aynı zamanda Midasbuy. Buraya geldiğiniz zaman böyle bonuslu bir şekilde U C'lerinizi güvenilir bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken oturum açmak. Sağ üstte oturum aç kısmına tıklayıp giriş kayda tıkladığımız zaman isterseniz oyun üzerinden doğrulamayla hemen kaydınızı oluşturabilirsiniz. Hatta gelin hep beraber bunu yapalım. Burada oyun adresiniz hangi bağlantıya kayıtlıysa oradan bağlantınıza girerek pubg Mobile hesabınıza girebilirsiniz arkadaşlar. Kaydımızı oluşturduktan sonra da U C'lerimizi güvenli bir şekilde alabiliriz arkadaşlar. Buradan bunu da duyurmuş olayım. Şimdi videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Bu arada kusura bakmayın, gerçekten bugün biraz hastane işlerimiz var. Çok yorgunuz ikimiz de. O yüzden enerjimiz ve her şey böyle ara ara gidip gelebilir.
Hiç önemli değil.
Şimdiden hepinizden özür diliyorum. Neyse sizler like'larınızı atarken bize gameplay'imize geçelim. Hadi bakalım.
Arkadaşlar merhabalar. Ee, görüyorsunuz uçak sahibi benim. Bakın yanımdaki küçük uçak. Yanımdaki Uçak mı teyyare mi ne? <laughs>
Dur. Zamanı bekliyorum abla.
Bu arada ben ses kasmadan oynuyorum.
Ben de çok ciddiyim şu an, o yüzden saçım falan topladım. U C'den bahsediyoruz. Borcu değil.
Bir şey tekrar anlamak istiyorum. Çok fazla kill alan mı fulleyecek, az kill alan mı fulleyecek?
Az kill alan çok kill alanın hesabını fırlayacak.
E zaten az kill alan fakirdir ki.
Alakası yok.
Ta- tablet iPad mini altıdır.
Kolun cüzdanla alakası yok. Bir dakika, bu arada gördüm ben. Bak, açtım.
Eyvallah.
Çok korkuyorum şu an. Aşırı heyecanlandım.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Geldi. Dikkatim dağıldı. Yok, devam. Yine de bir kill aldım. Bir sıfır öndeyim şu an.
Yapma. Buraya atla. Çok buraya atla. Çek baygınlarımı.
Ben zaten buradayım abla.
Baygınlarımı çek.
Geliyorum, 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 geliyorum. Nerede?
Seri gel. Seri gel. İşaret attım aşkım.
Koşuyorum, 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 koşuyorum. yetmiş beş metre diyor abla.
Bana oynayacak. Aliş çekmen lazım. Kaldırdı arkadaşlarını.
Geliyorum.
Botlar bu arada.
Tamam. Gel bana, bana gel, bana gel. Biri patladı. Birini de çektim.
Tamam. Ben diğerlerini hep çekeceğim.
Zaten merdiven uzakta ya. Onlar gelene kadar. O arkadaşını kaldıracak şu an.
Bak burada. Top oynasam ben kit basayım. Basamıyorum. Sen oradan darla, ben buradan. Tamam. Benim kite ihtiyacım var.
Evet. Çık buraya.
Şunda bir A K M var. Bu arada ben A K M'mi master yapmaya çalışıyorum biliyor musun? He?
Aa, e yaparsın.
Şu anda e, şeydeyim. yüz altmış dokuzda.
Tamam, çok iyi.
Yani önümüzde son dokuz bin dokuz yüz kaç kalmış oluyor?
Yanımda baksana ağızlarına.
Aa, M dört buldum. Geldim. Nerede o? Hemen. Önümdeki adamı göremiyorum. Şaka mı bu?
Ben bir kit basacağım.
Abi benim inanılmaz. Niyeyse başım dönüyor. Uzun zamandır oyun oynamadım ya. Ne zaman uz-, uzun zaman oyun oynamadım böyle baş dönmesi falan yaşıyorum ya. Şaka gibi.
Hı.
Bu arada bir tek biz kaldık. Hadi ortayı açalım.
Ortaya açmaya geldim ben. Bence biz artık ayrılalım. E, bu arada kaç kilim var?
Altı. Seni yakınsın ha.
Dört.
Tehlike.
Yanımda.
Süpürge bulamadım. Sen çık abla. Ben de şuradan biraz...
Ben niye ayrılıyorum? Buradan sor bakayım.
Niye?
Seni gidip yenebilmek için. Kill bulmak için gidiyor.
Biliyor. Kimler de beni terk etti. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Hesabımı bileceğim. Ay Allah cezanı vermesin.
Ee, buradan mı kaldırayım sana yakın bir yerden mi?
Yok yok ben kalkacağım.
Hı?
Ben kalkacağım.
Hı. Buradan mı gitti?
Beni kaldır aşkım.
Nottan mı kaldırayım yakın bir yerden?
Moddan kaldır. Moddan kaldır. Ben buraya uçacağım şimdi. Odayı açmışım.
Ha, beş yüz metre.
P doksanım var. Şu an odaya gittim senden gizli açtım ki P doksanım olur belki.
Ciddi misin?
P doksanı aldım öldüm. İşte hainlik edenin sonu budur.
Ya.
Sakın hainlik etmeyin. Çağır beni ne olur.
<laughs>
Bak süpürgemi kullanıyor. Dur indi beni süpürgemi alacağım.
Nerede?
<laughs> Süpürgemi. Sen şimdi bittin var ya.
Adam nerede abla?
Rahmetli olmuştun. Oğlum sen ölme tamam mı?
Yok bunlar değil senin intikam alındı yazmadı. Süpürgesi var.
Senin P doksanın mermisi niye bu kadar az? Demek ki almamışlar.
Almışlar mı?
Gel, gel odadan loot atla. Bir oyuncu olayım da.
Gel M dört A K M var burada. Buradan al.
Ben de M dört. Gel gel oda, odanın kapısı açık. Sen gel buraya. Alessia.
Yok yok ölmüyor. Şimdilik yani. Var ya oyuna girmediğim o kadar belli ki bugün. Hiç.
Yani işte dostum yüzüm gözümde.
Sana bir ablam alırsın. Sen kimi kesiyorsun?
Gelip kilimi çalmaya çalışman hiç hoş değil.
Ha?
Kilimi çalmaya çalışmak. Abi.
Oha nereden atıyor lan o? Abla o ağacın arkasından sakın çıkma, adam oradan atıyor. Bekle.
Yok, kendimi kaldırıyorum.
Tamam.
Falan varsa bana atar mısın?
Ne? Bir dakika.
Aa, nereye attı?
Hı hı. Başka açıdan bakacağım ona. Oha adam atladı üstüme galiba. Evet.
Nerede?
Don't give up.
Ay damda.
Your teammates can still recall you.
Abla beni kaldırabilir misin şurada? Süre bitecek çünkü.
İşaretle.
Abla merdivende bence sen kaç, beni kaldır.
Ben kaçıyorum. Senin nerede kaldırma? En yakın.
Yani şurada var da orası dolu galiba ya.
Şuraya gideyim.
Hiç.
Bunu yaptım az önce sen beni çağırdığın için. Aksi takdirde biliyorsun ki çağırma.
Evet. Sen kıyamazdın bana.
Yok.
O değil, lootum çok güzeldi. Lootum gitti ya.
Evet, tutalım. Hatta
Ben süreyim mi? Gel.
nasıl süreceğiz?
Oraya bine ya. Ha, şey, süpürge at bana.
Dur. Ah.
Gel abla.
Dur birazcık bakalım sana.
Hı? Allah Allah ya Allah.
Ya ben oraya oynardım da ölme diye.
Riske atmak istemedim değil mi?
Burada burada in. Burada.
Yok içeride hala.
Bakacağım.
Ben önden gideyim. Senin daha iyi seninkine. Gel senin oturma.
Aldı ki her şeyimi. Şuna bak, bir A K M bırakmış ama yeter. Asıl önemli olan A K M'ydi zaten. En önemlisini almamış. Nerede o? Onu var ya neler edeceğim. Bulayım.
Niye tek dedesin abi? Ha, iyi oldu bana. Ne kaldıracağım mı?
Dur aşkım.
Orada iki kişiler şurada.
Hmm, görüyorum şu an onları.
Süpürgeye bindi bize geliyor.
Sıkıntı yok. Halledeceğim.
Üçlü geldi, üçlü geldi. Kalktı, kalktı. Allah seni ne yapmasın çocuk diye. Ben ben kaldırıyorum. Yardım çekebilecek misin?
Sen kanka. Aşağıdalar abla. Geliyorlar sana.
Şimdi mermim yoktu.
A K M ile buraya yapsaydım alırdım. Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi ilerledik.
Bence de.
Ama haram olsun. Neyse birini aldık ya ablayı peşimizde.
Tabii canım. Asla.
Derken birine götürmüştük de ben bitirdim bilerek pislik olsun diye.
Ben de çekme, sen baydın, ben çektim.
Hı? Günümüze göre videomuz buraya kadardı.
Ama ne yapıyoruz? Hesabını şanslamayacağız.
Nasıl oluyor? dokuz kilim var.
Ben ablayım.
on iki kilim var. dokuz kilim var.
Ben ablayım.
Tamam zaten amaç o değil mi? Ablalar kardeşler alır harçlık verir.
Tamam tamam.
Videomuz buraya kadardı. Yorumlarda sizden ricam.
Tamam, ben yapayım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğenip hala daha like atmadıysanız ve kanalımıza abone olmadıysanız hemen like'ları şu aşağıdan like'lara basın, abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bu arada Alesya P U B G altı sabitliyoruz. Takip ederseniz sevinirim. Reklamlar. <laughs> Görüşürüz.